Arkadaşlar evet, bugün yeni bir video.
Aha, dede.
Şey, kardeşim var da yanımda. Şimdi e, Duru video çekiyorum da rahatsız etmez misin? Şimdi şu e, admini şeyini alacağım ben şunu. Şu almak almak istiyorum. Tamam. Bir e, anlaşma yapalım. Ben bunu alayım, siz de e, şey bana bana like atın, abone olun ve yorum yapın. Hadi. İlk defa bunu yaptığıma inanamıyorum. Neyse alıyorum. Alayım mı ya da almayayım. Bak arkadaşlar, tuşa basmadan önce lütfen like atıp abone olun ya. Bak on iki abonem var ya.
No,
Ne kadar lazım.
dede.
Şimdi kardeşim çok konuşuyor.
Dede.
Şey, ıı, şimdi daha da iyi duyulur. Şimdi ıı, alsam mı almazsam mı? Aa, al, alacağım da.
Oh, Didi.
on iki abonem olduğu için like atıp abone olun lütfen.
Uh, uh, abi, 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 uh, abi, Didi, Didi.
Hadi bismillah. Aldım, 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 aldım. Oo, oo aldım, aldım.
Anne, anne.
Neyse.
Neyse.
Neyse, neyse. Neyse arkadaşlar, önemli değil. Bugünkü videomuz bu kadardı. Daha fazlasını gelmek için abone olup like atın.